Oha! Aferin sana. Aynen <laughs> güzeldi. <coughs> Neyse hadi. Hadi YouTube'a hi YouTube yap. Hi YouTube yap.
Hi YouTube. Uh, thanks for watching. Remember to subscribe and leave a comment and like.
<laughs> Of.
Bekle bekle şey bizim
Türkiye'nin en yavaş büyüyen ve en kafasına göre takılan kanalına hoş geldiniz.
Pray to God, man, I hope I don't die.
Ali, LoL yenilenmiş.
Ha. Ha.
Oynuyor musun?
Aa, aa.
Yeni güncelleme geldi.
Görmek.
İtemler falan değişti.
Aa, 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 görmek istemiyorum.
Öyle değil.
Görmek ister misin? Görmek istemiyorum. Bilmiyorum.
Hayır. Ben sadece görüp görmediği sorun yani.
Değsin.
Ay.
Değsin. Bana mı değişti ama?
Short diyor.
Garaj.
Neyi?
Ali'nin P P'sine baksana.
Neyine bakayım bir daha söyle.
Ali'nin profil fotoğrafı. Vlad Kazıklı Voyvoda.
Vlad the Impaler. Senlerde bir ara karşıma geldi bu adam. Şey yani karşıma geldi. Şey, ee, Wikipedia sayfası geldi karşıma. Buldum da bir. Vay orospu çocuğu neler neler yapmış. Ben, ben adama iyi bir şey söylemedim ki. Vay orospu çocuğu ne şey şeyler yapmış dedim. Ama Türkler de az değildi yani. Türkler de aynısı. Vlad the Impaler number two hocam.
<laughs> Güle güle. <laughs> Beni kanser etmek için mi geldin lan sen? Ha?
<laughs> Bu arada bu sen geldi aklıma valla.
Neredeler ya?
Buradalar short. Short. Xbox.
Aa, lag mı oldu, ne oldu lan? seksen beş vurmuşum. Ben böyle seksen beş vurmuşum bir tane long'da. Çok az canı var. on beş H P low.
O değil herhalde.
Hop. Aynen.
Hoş. Aa. Arkanda.
Ananı.
Aşırı low H P. Hadi. <laughs> Diğeri de aşırı low H P.
Ne oldu lan? Bomba A'ya mı gitti?
Adam var. Adam var. A'da A'da o zaman. A'da. Bir reload.
<laughs> Ulan arkadaş.
Ya fırlatsaydın şöyle.
<laughs> Aynen, ben bir an için Call of Duty'ye gitti aklım. Şak diye alnının ortasına <laughs> çakacaktım. Aferin sana. Aynen, <laughs> güzeldi. <coughs> Neyse hadi. Hadi YouTube'a hi YouTube yap. Hi YouTube yap.
<laughs> Hi YouTube. Uh, thanks for watching. Remember to subscribe and leave a comment and like.
<laughs>
Ne var yine?
I would like to thank to our video sponsor uh, NordVPN and uh,
Daha gerisini getiremedim, yeter.
<laughs> yeter. Başka ne sponsorumuz olsun?
Tunnel danger, lower danger.
A W P
Round and round and round.
Bomba.
Looking short. You look long.
Bomba pitte.
Hadi be. Biz. Pitte Metin abi dikkat et sesi.
Of, pitteki vurdu. Pit one.
A W P. O nasıl vurmadı? Biz. Üstünde iyi. Bir tane O S S G'li reis çok fena ya. Benim de yok. Bekle bekle şey bizim reis arkadan geliyor. Oyalamaya çalış. Sessizce geliyor.
<laughs> Adama bırakmadım, yeter dedim. Ben aslında ölmek için çıktım. Hani bana odaklansın da o atlasın dedim. Haritadan baktım. Baktım kelle öyle duruyor. Hemen koydum.
La. Arda yakala.
Amına koyayım. Orospu'nun arasında bu yüzden girmek istemiyorum. Amcık herif ya.
Yakalayamadın bana ne? Yakalasaydın oğlum.
Yakaladım. Tam götümle yakaladım.
İki reis de yakalaması gerekiyor. Bir mermi ya. Onun bir mermi yakalaması lazım. İşte takımda iki tane bot var. Çok kolay bu oyun. Hiç eğlenceli değil.
Nerede lan o?
Midde var, midde. X.
T-Base one, T-Base one.
Bomba düştü benim midde bu arada.
Pompalıymış orospu çocuğu. Long'dan girdi bu arada.
Ben düş.
Long'dan A W P geliyor.
Niye?
Bir taraf, bir taraf kesin kazanıyor, bir taraf kesin kaybediyor. Hiç çekişmez.
Ha. Ucu ucuna gitmiyor diyorsun.
Fuck you cheaters diyor. Ulan hayvan herif, iki tane botunuz var. Kazanmayı mı planlıyordunuz gerçekten? Ben koşuyorum T-Base, o botlarınızı alın. Ben sikerim, mid rushlıyorum ama. Hadi lan.
Nerede?
Bot vurdu. Mid'de herhalde, tam anlamadım nerede bu.
Short almak bela.
Oğlum oralardan bir yerden geldi ses lan.
Xbox, Xbox. Short Danger.
Sure, sure.
Ee, bomba bu.
Upper, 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 upper.
Lan altınızda.
Adam nasıl sabırla duruyor ya. Böyle durdum. Upper'a bakıyorum bakıyorum. Bir şey çıkmıyor. Xbox'tan ses yok.
Thank you mate.
üç tane iki A W P şeye gitti. Ben de buraya döneyim bari.
Ova üç oldu bot sayısı. Bomba be.
Lan. Ananı satayım.
Oha üç bot ha.
Rush'la öldür, rush'la öldür. Seri seri plata, seri seri plata.
Hayır hayır. Son round hepimiz oto çekeceğiz hadi. Tamam mı?
Oha, ona rağmen kaybedemeyiz. İki tane bot olmayan reisle mi karşılaştım cidden?
Love abi o adam.
Bu dikkat et Metin abi, tünele girmek ihtimal. Canım çok az ama.
Oha. Oha.
Hadi seri seri <laughs> kaybederiz. Yanlış silah aldım o yüzden. P doksan almalıyım.
O adamlar oyunu hak ediyorlar biraz. Asalım ya. Ben hiç bulmaya çalışıyorum.
Son round mı?
Hayır değil.
Daha
O zaman ben fantezi yapıyorum şu anda.
Hadi oto çek lan piç.
otoyla seri vuramıyorsun kardeşim. Seri vurup çekeceksin, vuracaksın. Bot bunlar.
Botları tuttu şeyde.
Ay. İzle mi botlar?
Karanlıkta kesin. Ya da B tarafında. Bomba düştü.
Tabancayla aldım abi. Gördün mü?
Görüyorsun P doksanı al. Otoyla birazcık bir olsa beynini kullanman gerekiyor. Bunu yapma. <laughs> Kullanma, zorlama motoru.
Lan oğlum bazen de bot zannediyorum, siktir et bu zaten bir şey yapmaz diyorum. <laughs> Sıkıyorum. Artı o üç canla da hayatta kalınmaz ya. Bence bence yapmalısın. Bak o alev var. Metin abi niye, niye bizim şeyleri vuruyorsun ya?
Oğlum Yağız sikerim belanı, ban yiyeceğim. Ya, yarak kafası. Kaç defa vurdum ben şeyi biliyor musun Ali'yi?
Metin abi Arda'nın hiçbir suçu yok ki. Sen öyle bir yere atmışsın ki tam Arda'nın gel.
Double door'dan çıkıp oraya mı koştu anasını satayım?
Pardon bak. Bak bir tane
Metin abi Arda birazcık alkolik kardeşimiz.
Bilerek yaptı ya.
Öyle
Bırak.
Pardon ya, yanlış oldu vallahi bak. Bakın izleriz. Hı, bitti lan.
Exactly hocam. Ben satayım. Hayır.
C T'den bota geçecekler.
Kendimi kendimi kar ettim. B'de bir tane adam var.
Vuramayacak abi. Abi C T'de adam. C T'de sonuncu.
Bizim reis hani harcalarından peki satmış galiba. üç yüz dolar vermemiş.
Türk trenden kullanın zaten.
Vay be. Leblebi atan öldürdü Metin abi. Kaç vuruş attın adamı çok merak ediyorum.
A- Aynen bayağı salladım.
<laughs> On beş sallamıyorum ben. Let us go.
bir B.
A'dan gelecekler. Ben söyleyeyim.
bir B.
Ananı satayım. Oy.
Bombayı kırmaya zaman olmadı anasını satayım.
O harda bıçaklıyor, vuruyor, sikiyor, atıyor. Yazık lan adamlara.
Bu adamlar kendisi mi çıktı acaba?
Bir tanesi zaten ban yedi abi.
Allah
Ha.
rage attı adam. Ya rage attı ya da ban yedi işte. <laughs> Ne yaşadılar lan o takım? Barışçıl diye gidiyoruz arkadaşlar. Hayır. Oğlum ya. Üf. Ben bot öldürüyoruz. Direktman yanında bot olmayan adam geliyor. İkisi de B tarafındalar.
Adam direkt benim namlumun ucuna geldi ya.
Ben vurmadım. Adam namlunun ucuna geldi.
Oha!
Oha.
<laughs>